Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ilk videom bu YouTube videom olacak. Bugün size yurt tanıtımı yapacağım. Hitit Üniversitesi'nde okuyorum. Spor Bilimler Fakültesi'nde antrenörlük bölümünde okuyorum. Ee, şimdi özel yurtta kalıyorum. T D K'nın, Diyanet Vakfı'nın bir özel yurdu burası. Şimdi hemen bir yurt tanıtımına geçelim. Şöyle burada kapımız var. Burası bu giriş kısmı. Hemen tuvalet, banyo var. Açıkmış zaten. Şöyle bu şekilde büyük bir banyo, tuvalet falan var. Hemen böyle göstereyim. Büyük bir şekilde. Ve hemen tar- yan tarafında da aynamız var böyle. Daha sonra şöyle göstereyim. Böyle bir ayakkabılık var. İki kişi kalıyoruz bu arada odada. Ayakkabılar şu an diğer arkadaşım yok. Daha sonra gelecek. Burası da benim dolabım. Şura komple bana ait. Burada böyle işte kıyafetlerim falan var. Aynı şekilde buralarda da bir şeyler. <laughs> Daha sonra işte bu şekilde. Burası da hemen yatağım. Şurada altlarda da çekmeceler var zaten. Burada da komodinimiz var. Bir tane var sadece. Bu da diğer oda arkadaşımın. Şöyle manzarası da bu şekilde. Hemen. Daha demin dolu falan yağdı bu arada. <laughs> O kadar çok boş yer var ki inan ki gerçekten daha çok dolduracağım yerler de var. Yani bayağı büyük ve bana bu dolaplar falan aşırı yetiyor. Daha sonrasında zaten sıcak su, yemekhane, sabah akşam her şey içinde zaten. Konum olarak da tam merkezde, üniversiteye on on beş dakika falan sürüyor otobüsle. Zaten hemen girişin önünde de durak var. Çok güzel bir yerde bir konumu var. A V M hemen yan tarafta sayılır. Çoğu şey güzel bir konumda yani. Daha sonra da odayı ben gerçekten şöyle bir de göstereyim size. Yani bu şekilde iki kişi kalıyoruz. Ve gerçekten de sığıyoruz yani. Süper. İlk videomdu. Umarım beğenirsiniz. Daha çok videolar, üniversite tanıtımı, ne bileyim, Besyo okuduğum için bir de daha çok videolar gelecek bu arada. Ve birinci sınıfım ben daha. Yani eğer ki bilgilendirmek istediğiniz şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Öpüyorum sizi kocaman. Bay bay.